Bir dakikadan herkese merhaba. Ben Ecem. Yeşilçam'dan harika bir video ile sizlerleyiz. Biliyorsunuz ki ünlü oyuncu Türkan Şoray'ın başarısı inkar edilemez bir gerçek. Yeteneğin vücut bulmuş hali Yeşilçam'ın Sultanı'nın tesadüfen keşfedilme hikayesi ise oldukça şaşırtıcı. Bugüne kadar 200'den fazla filmde yer alan Türkan Şoray'ın aslında bir tesadüf eseri keşfedildiğini biliyor muydunuz? Hazırsanız videomuzun devamında keşfedilme hikayesine göz atalım. 1945 yılında İstanbul'da doğan Türkan Şoray memur bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Çerkez bir baba ve Selanik göçmeni bir annenin kızı olan Şoray, Fatih Kız Lisesi'nde okurken ev sahiplerinin kızı Emel Yıldız sayesinde hayatı değişti. Türkan Şoray'ın keşfedilmesi her ne kadar Emel Yıldız sayesinde olsa da Şoray'ı şöhrete götüren ilk tesadüf bu değildi. Şoray dedesinin evinde misafirken sokağa film seti kuruldu. Mahalleli merakla film ekibinin etrafını sararken Türkan Şoray da dayanamayıp meraklı kalabalığa karıştı. Şoray mahalleye kurulan film setinde Muhterem Nur'u gördüğünde büyülenmişti. Şoray tam o sırada "Filmde oynar mısın?" sorusuyla irkildi. Korkup kaçan Şoray'a o soruyu soran kişi yönetmen Memduh Ün'den başkası değildi. Türkan Şoray bu fırsatı elinden kaçırmış olsa da ikinci tesadüfte şöhret kapılarını aralayacaktı. Şoray ailesiyle Karagümrük'teki bir evde kiracı olarak oturuyordu. Ev sahiplerinin kızı ise sonradan Yeşilçam'da Panter Emel lakabı takılacak olan Emel Yıldız'dı. Yıldız Türkan Şoray'ı bir film setine götürdü. Orada Türker İnanoğlu ile tanışan Şoray böylelikle Yeşilçam'a adım atmış oldu. Şoray'ın ilk filmi Köyde Bir Kız Sevdim oldu. Kısa sürede kariyerinde yükselişe geçen başarılı oyuncu tekliflere ve ödüllere boğuldu. Şoray'a ilk Altın Portakal ödülü getiren 1964 yapımlı yönetmenliğini Metin Erksan'ın yaptığı başrollerinde Şoray ve Ekrem Bora'nın yer aldığı Acı Hayat filminde manikürcü Nermin'i canlandıran oyuncu için kariyerinde önemli basamak olmuştur. 1968 yılında Şoray'a kariyerinde ikinci Altın Portakal ödülünü senaryosu Sait Faik Abasıyanık'ın Menekşeli Vadi adlı öyküsünden esinlenerek Sefa Önal tarafından yazılan Vesikalı Yarın filmi kazandırmış, yıllar sonra filmin yenilenmiş kopyasının yeniden yorumlandığı İstanbul Film Festivali'nde konuşan Türkan Şoray film için Türk sinemasında yeri çok zor doldurulacak bir yönetmen olan Lütfi Akad'la çalışmış olmak benim için çok mucizevi bir şeydir. Türkan gözlerinle oynayacaksın diyordu bana. Gözlerimle oynamayı Lütfi Akad öğretti bana demiştir. Başrolde bir eşe sahip oyuncuların başarılı olduğu filmlerde Şoray'a onlarca erkek sinema aktörü eşlik etmiştir. Klasikleşmiş birkaç Şoray filminde de eleştirmen Agah Özgüç'ün deyimiyle seyirciyi aldatmak, daha fazla para kazanmak için yayınlanmamış ancak seyirciye yayınlanmış gibi afişi basılmıştır. Şoray'ın Ediz Hun'la oynadığı 1980 yapımı Tabancamın Sapını Gülle Donatacağım adlı film afişinde Türkan Şoray ve Kemal Sunal olmasına karşın Ediz Hun ve Türkan Şoray'ın oynadığı Güllü Geliyor Güllü filmi vardı. Kemal Sunal sadece figüran oyuncu. Sonrasında Kemal Sunal'ın popüler oluşuyla aynı film başka adla başka afişte tekrar yayınlanmış.
İlginç olaylardan biri de Keşanlı Ali filmi olup görüntü yönetmeninin adı olan Ali, film afişinde Keşanlı'nın altına büyük harflerle yazıldığından Keşanlı Ali olarak adlandırılıyor. Şoray'ın ilginç sinema deneyimlerinden biri kendisiyle Filiz Akın'ı Günahkar Kadın filminde bir araya getiren Ülkü Erakalın'dan henüz 17 yaşındayken bir film çekimi sırasında yediği tokat olmuştur. 1990'lı yıllarla birlikte televizyon dizileri çalışmalarında ağırlık vermeye başlamış, yaptığı bu çalışmalardan en çok ses getiren ve uzun ömürlü olanları başrollerini Şener Şen'le paylaştığı İkinci Bahar ve Haluk Bilginer ile paylaştığı Tatlı Hayat olmuştur. Bir dakikadan bugünlük bu kadar. Bu tarz içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.